Ha şurada kendini geçme şurada.
Niye?
Ne yapacaksın ha burayı da tuttuk.
Olsun.
Az geliyorsa bir tek yine genişledir.
Ama de işte.
Ne kadar gelirse bolladırık anam dedi.
Ne diyorsun sen burada ne yapıyorsun?
İyi yenge de yapalım.
Gel lan.
Ne var ne yok?
Muhammed ne yapıyor Muhammed? Ha?
Amcanın elini öp. Hadi hadi hadi.
Dur, görme.
Merhaba amca bir elini öp.
Güzel de kızı var.
Aman ha. Aman. Bir de bilmiyorum lan.
Ne diyorsunuz, ne var ne yok?
İyi işte bir yengesi ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Görüyorsun ya kurban. Ha.
He.
Vay vay canım ciğer.
Kız gelmedi mi?
Gel ama bak.
He? Kız gelmedi mi?
Artık terbiyeci olursun.
Nerede geliyor? Sibel gelmedi.
Geliyor geliyor. Sibel Sibel.
Sibel getiremedik de.
Getirmedim.
Amcası şuymuş kız. Bu sarı tartışılıymış.
Neymiş?
Amca.
Kimin?
Oğlan amca.
Oğlanı daha nereye bak.
Hemen böyle tanıtmıyor, korkma. Ben ne yapayım?
Buradan şeysiymiş, hanımıymış.
Sen iyi.
Hanım.
Kehan.
Bu da benim hanım, bu gelinim, bu da yiyenlerim.
Hayırlı olsun yavrum. Ben nerede hoş geldin.
Sağ olun.
Hayırlı olsun ya.
<clears throat>
Daha yeni şiir söylüyordun emmi.
Ne?
Bir tane şiir söylüyordun.
Değil mi? Ha, avluda alaklarınız pişmesin, Allah gözden azada salonda bizi saklasın. Gezdim kocan karıyı çandırı, boynuzu yoksun boğazında kendiri. Ya kim görmüş bu ineğin şimdi? Bir dam yaptırmış kalkanların ağzına, çoluk çocuk hiç görünmemiş gözüne.
Kimin emmi bu şiir?
He?
Kimin bu?
Bu efendi herhalde Şemsi'de söylemiş, Kralın Şemsi var ya.
Yemin ederim.
He.
Abdullah'ın babasına herhalde ileri gitti. Hacı bin Lohmu denen şu Şemsi şey söyledi diyor. Adını. Çayını Hurşit söylüyor. Yok.
Rahmetullah.
Yok, Hurşit söylüyor. Şemsi.
İyi.
Vallahi bilmiyorum.
Keşke
Nerede babam ne yapıyor kız?
pişirdim sana.
Vallahi bilmiyorum. Gel lan.
Muhammed yok.
Hüseyin daha gelmemiş gördün, sen Hüseyin'den önce geldin.
Ayakkabını iyice bağlı. Hadi. Koşup kırma dedim ya.
Bura oğlum, deden burada görmüyor musun? Nereden biliyorsun düğün yerinin bura olduğunu diyor.
Tanıdık kimse yok düğün sahibi.
Bu da kurban.
Yani bir durak ileri gitmişsin.
Onda ne yaptın? Geri mi geldin?
Hı?
Geri geldim onda.
Geri geldim. Burayı da şey ettim. Ramazan da geldi.
Geldiler. Düğün arabası bizim evin önündeydi, oradalardı.
Ha?
Gelin almaya geldiler.
Araba çok geldi görünmedi.
Ramazan abi.
Emin heyecanda kurban.
He. Alardı bol duman değil.
Hamza benim alkışımı aldı kurbanım ömrü uzun olsun.
Sen yanına var.
Emin var ya.
He.
Emin beni. Müstakil.
Efendim ki aşık olanın ardında atarlar, günahını alıp koynağını satarlar, ardında atma.
Yengemin dedim. Öyle Mehmet. Hamza. Yengem dedi müstakil gülüyor. Başlayayım duruyor. Beni.
Bu yaşlının ölü mü?
Sen.
Ama yaşlayan ölü de biz nasıl ölüleri nasıl görecek ben onu anlamıyorum.
Hav diyor hemen bana. Beni köpek etti diyor.
Bak.
Öyle dedin işte hav dedin daha yenge.
Ne zaman?
Daha demin dedin de hav diyor.
Sen de tüm ciğerimi dağılıyorsun canım.
Hav mı?
Bak ne diyorum ben sana kız?
Havun başı sensin. Ha, beni cinlendirme.
Tamam abi.
Neyse şey yapmayın.
Tamam.
Ha, hav havmuş. Bunda da havı belli.